Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci'nin Yemin dizisi izleyicilerine veda edişini göstermek için yeni bir video görüntüyle geldim arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci izleyicilerine yeni sezona kadar görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın paylaşımıyla geldi arkadaşlar. Instagram sayfasında paylaştığı bu özel görüntünü sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum. Umarım hazırladığım videolarım, yeni haberleri beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.